Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi dersler. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ekosistem bileşenleriyle başlamıştık. Ee, bu tabloyu incelemiştik arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi biyotik faktörler, canlı olan faktörler, canlılara <laughs> bağlı olan faktörler, abiyotik olanlar ise cansız bir ortama, canlının yaşadığı ortama bağlı olan faktörler olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Şimdi bunları irdeleyelim, inceleyelim birlikte. Birincisi ışık arkadaşlar. Şimdi fotosentetik canlılar tabii ki e, ne yapacak? Fotosentez yapabilmesi için güneş ışığını alması gerekiyor ve bunu kullanaraktan da besin sentezi yapıyor. Yani inorganik besinlerden organik madde sentezliyor. Bunu yapabilmesi de tabii ki için güneş ışığına ihtiyacımız var arkadaşlar. Güneş ışığıyla bunu yaptığı zaman daha sonra dolaylı olarak e, fotosentetik canlılar bu sefer hazırcı olan heterotrof canlılara da dönüşümlü olarak faydalı olacak. Diyelim ki bir ot fotosentez yaptı. Otçul bundan faydalanacak ve bir döngü haline gelecek arkadaşlar. Bu besinler tabii ki ne oldu? Beslenme yoluyla diğer canlılara geçti. Burada sentezlenen birçok amino asit, vitamin, mineral, karbonhidratlar, proteinler, bunlar dönüşüme artık katılacak arkadaşlar. Ee, tabii ışığın dağılması e, ortamda, yeryüzünde, iklimde, şehirde, ülkede neyse bunun dağılımı, ışığın şiddeti, mesela diyelim ki bir çöl e, iklimindeki ışığın şiddetiyle bir e, ekvatoral bölgede ya da kuzey bölgelerdeki ışık şiddeti ya da ışığın dalga boyu tabii ki farklı farklı etkileyecek canlıları. Diyor ki mesela hem fotosentezi etkiler hem de bu canlı katmanındaki arkadaşlar e, canlıların <laughs> dağılımını etkileyecek. Bitkilerin çiçeklenmesi, üremesi, yaşam periyotları, fizyolojik olayları, bunların hepsi ve daha fazlası yine ışığa bağlı değişimler gösterecek arkadaşlar. Bunlar da tabii ki çok çok önemli. Işık yine hayvan e, dağılımlarını da, hayvanların davranışlarını da, üremelerini de, işte strese girip girmemelerini, göç edip etmemelerini, beslenmelerini, her şeylerini olumlu ya da olumsuz olarak ne yapacak arkadaşlar? Etkileşimini alacak. Gece ya da gündüz aktif olan bazı canlılar var. Evet arkadaşlar, gece avlananlar var, gündüz avlananlar var. Bu da tabii ki etkili. Gelelim sıcaklığa. Çoğu tür arkadaşlar belli bir sıcaklık aralığında çoğalır ve dağılım, üreme dağılımı gösterir arkadaşlar. Enzimlerin çalışması için yine bakın sıcaklık dediğimiz zaman yine bir kere daha enzimler ne yaptı? Karşımıza çıktı. Çünkü protein ve protein yapıda olan enzimler sıcaklığın fazlasını sevmez, yapıları bozulur ve denatüre olurlar arkadaşlar.
Bu yüzden her organizmanın yaşayabileceği farklı bir optimum değer vardır. Yani orta halli, yani istediği sıcaklık birbirinden farklıdır arkadaşlar. Kimi insan, e, kimi canlılar soğuk bir kurak, soğuk ortamı sever. Kimileri çok fazla sıcak ve kurak bir ortamı sever. Mesela diyelim ki Norveç'teki e, soğuk sularda yaşayan balıkları düşünün. Sen bunu tutup da bir akarsuda da yetiştiremezsin, bir gölde de yetiştiremezsin ya da ekvatoral bölgedeki denizlerde de yetiştiremezsin. Çok fazla sıcak gelir ona. Ya da tropikal bir e, şey e, ya da diyelim ki kaktüs bitkisi kuraklığı sever. Tutup da bunu tropikal yağmur ormanında yetiştirmen olmaz, değil mi? Fazla sudan dolayı çürümeye başlayacaktır. Canlılar yaşadığı ortama sıcaklığına göre adaptasyon gösteriyorlar. Bu adaptasyon içerisinde bakın neler var. Üreme var, kış uykusu, yaz uykusu var arkadaşlar. Metabolizmaların hızları buna göre göç edip etmeme, hareket edip etmeme, her şey bunlara bağlı değişiklik gösteriyor. Yine iklim de tabii ki bunlarla alakalı arkadaşlar. Sıcaklık, ışık, bunlar iklimle de alakalı. Mesela diyor ki bir bölgedeki uzun süreli atmosferik koşulların işte ortala, ortalamasını ifade eder. Yani uzun süreli atmosfer, atmosferik koşullar. Neler bunlar? Bakın yine yağış, rüzgar, sıcaklık, nem, bunların hepsi bu işin içerisinde etkili oluyor arkadaşlar. Yine ışık, ısı, nem, eylem, boylam, yağışlar, dağların özellikleri, bunların hepsi iklimi değiştiriyor arkadaşlar. Canlılar yaşadıkları iklimsel özelliklere göre de ne yapacak? Uyum sağlayacak, adapte olacaklar ve burada da yayılış ona göre gösterecekler. Dörde bakalım, toprak arkadaşlar. Hepinizin tahmin ettiği gibi toprak da yine canlılarda yaşama ortamı ile inorganik besin sağlıyor ve kara bitkiler için büyüme, gelişme ortamı sağlıyor. Hayvanlar için yine yaşam alanı, oradaki yetişen bitkiler de yine hayvan dağılımını etkiliyor. Bunlar çok çok önemli. Ee, nasıl toprak çeşitleri var? Kumlu, kireçli, killi ya da humuslu topraklar olabilir arkadaşlar. E, humuslu demesi zaten toprağın verimliliğini ifade eder. Olumlu yönde bir ifade bu arkadaşlar. E, yani organik madde dönüşümü fazla, gübresel anlamda daha fazla dönüşüm var diyebiliriz. Bitki ve hayvanların gelişimlerini ve dağılımlarını hem doğrudan hem dolaylı muhakkak her durumda etkiliyor. Beşinciye baktığımız zaman mineraller arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bildiğiniz gibi enzimlerin, bazı bileşik enzimlerin yapısında kofaktörler ve metabolizma düzenleyici olaraktan işlem görüyor minerallerimiz. Bitki gelişimi için zaten pek çok mineral gerekli. Yeteri kadar da olması gerekiyor arkadaşlar. Zira minimum yasasından bahsedeceğiz. Bunu bitki biyolojisinden de bahsedeceğiz ve çok önemli bir konu. Bitki gelişimini etkileyen faktörlerden miktarı en az olan arkadaşlar büyümeyi sınırlandırır. Mesela düşünün, iki tane bitki var. Aynı miligramda su veriyoruz. Aynı e, Dalga boyunda ışık veriyoruz. Işık şiddetinde ışık veriyoruz. Aynı renkte ışık veriyoruz. İşte toprak yapıları aynı. Her şey aynı, aynı, aynı. Diyelim ki bir tanesine az e, demir minerali vermişsin toprağına. Şimdi gelişimleri aynıysa burada farklı olan, az olan sınırlandırıcı olmayacak mı? Heh, işte buna minimum yasası diyoruz arkadaşlar. Ya da diyelim ki bütün şartlar eşit, birisine e, az ışık şiddetinde ışık veriyorsun, birine çok ışık e, şiddetinde ışık veriyorsun. Yine burada tabii ki az olan az gelişecektir. Bunun gibi arkadaşlar buna biz minimum yasası deriz. Unutmayın bunu, önemliydi. Su. Suya bakalım. Arkadaşlar su zaten canlılar için çok önemli. Bu bitki olsun, bakteri olsun, mantar olsun, arke olsun, hayvan olsun hiç fark etmiyor. Bütün altı tane alemdeki bütün canlıları etkiler. Zira hücrenin yapısında bulunması gerekiyor en az yüzde seksen. En önemli abiyotik faktör canlılar için vazgeçilmez. Enzimlerin aktiviteliği için en az yüzde on beş su gerekli. Su çok önemli. Metabolik atıkların atılmasından biyokimyasal reaksiyonlar olmasına kadar ortam sağlar. Hepsi çok önemli. Metabolik faaliyetler için gerekli. Mesela enzim çalışmasını etkileyen su fotosentezde, kemosentezde, hidrolizde kullanılıyor. Su dünyada ve canlı sıcaklığının ayarlanmasında da oldukça önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Bunlar önemli zaten. Hep bildiğiniz şeyler. Bir diğeri pH arkadaşlar. Her enzimin kendine has bir optimal düzeyde çalışma pH'i vardır. Kimi enzim asidi sever, kimi bazı sever, kimi nötrü sever. E, bunlar değişebilir arkadaşlar. Mesela tatlı su ve toprakta görülen pH değişimleri de yine ne yapıyor? Canlıları olumsuz etkileyebiliyor. Hızlı bir pH değişimi istenmeyebilir. Mesela bir bitkiyi düşünün. E, normal pH'ta, yani yedi seviyelerindeki pH'ta gelişimini daha iyi istiyorsa e sen bunu tutar da asitleştirirsen toprağı bu sefer bitkiyi öldürürsün. Ya da bazikleştirirsen yedi, sekiz, dokuz, on diye böyle on dörde doğru yükseltirsen bu şekilde de öldürürsün. Dolayısıyla arkadaşlar her şeyin dengesi önemlidir diyoruz arkadaşlar. Ee, burada abiyotik faktörleri bitirdik. Biyotik faktörleri anlatmaya zaten gerek kalmadı. Bunları daha detaylı inceleyeceğiz onlara kadar var zaten. Şeye bakalım, devamında ne var burada? Ekolojik tolerans, hoşgörü tanımlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Burası önemliydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum size.